Merhabalar. Etrafımızdaki aile dinamiklerinin aslında birbirinden farklı bin bir çeşit türleri var. Nasıl ki karakter çok fazla çeşitli bir durumsa, iki karakter bir araya gelip bir aile kurduğunda da o aile dinamiği de elbette ki çok fazla kendi içerisinde dinamikler barındıran bir kurum oluyor. Ve çok sık karşılaştığımız çatışmalı aile ilişkilerinden bir tanesi de ebeveyn ve çocuk rollerinin iç içe geçtiği, birbirlerinin yerini aldığı roller. Ne demeye çalışıyorum ebeveyn rolü ve çocuk rolü diyerek? Bir çocuk doğduğu ilk andan itibaren kendi duygularını yatıştırabilme kapasitesine sahip değildir. Anne babanın tutumları çocuğun kendini yatıştırma kapasitesini belirlemesi açısından oldukça önemli bir rol oynar. Yani duygusal ihtiyaçlarına karşılık veren bir anne ya da babaya sahipse bu çocuk, yetişkinliğinde de kendi duygularını yatıştırabilen daha sağlıklı bir yetişkin olma yoluna doğru ilerler. Ebeveyn rolü nedir? Çocuğun ihtiyaçlarını görmeye çalışan, onu bastırmaya, susturmaya ya da dindirme odaklı değil, anlama ve anlayış odaklı, eğer bu olduktan sonra da çözüm oluşturabiliyorsa da çözüm odaklı olabilen, daha esnek, toleranslı bir ebeveyn. Tabii ki bunlar daha ideal, sağlıklı dediğimiz ebeveyn rolleri oluyor. İşin içerisine girdiğimizde tabii ki birçok çatışma ile karşılaştığımız anne çocuk ya da ebeveyn çocuk ilişkileriyle karşı karşıya geliyoruz. Peki bu iç içe geçmeli ilişkiler nasıl oluyor? Yani az önce bahsettiğim ebeveyn çocuk ilişkisi ne oluyor da yer değiştiriyor? Anne kendi duygusal sorunlarını, meselelerini yatıştıramayıp bunları yatıştırmak adına çocuğunu bilinçli ya da bilinçsiz kurban seçiyorsa burada ebeveyn rolünün çocuk rolüne girdiği, aslında bir verici konumundayken, bir ebeveyn konumundayken alıcı konumuna girdiği duruma örnek. Aynı ölçüde de tabii ki çocuk bu noktada yaşadığı çaresizlikle birlikte annenin aslında alıcılığı karşısında, isteyiciliği karşısında verici durumuna girerek aslında anneyi ya da babayı yatıştırma konumuna, yani ebeveyn konumuna girmiş oluyor. Peki bunun kökeni nedir? Neden ilişkiler bu şekilde iç içe geçerek roller aslında değişiyor? Bunun sebebi de, kaynağı da aslında anne ya da babanın kendi erken dönem çocukluk çağı yaşantıları ile ilişkili. Bir bebek az önce söylediğim gibi doğduğu ilk andan itibaren bazı duygusal ihtiyaçlarla dünyaya gelir. Anne ya da baba kendi anneleri babaları tarafından duygusal açıdan aç dünyaya geliyorsa ve böyle devam ediyorsa aslında kendileri de o alamadığı, karşılanmamış ihtiyaçlarını karşılaması adına çocuklarını aslında kurban, bilinç dışı olarak kurban seçebiliyorlar.